23 yaşındayım, niye benim yani <laughs> kessinler oramı buramı gibi düşündüm. Ve istemedim açıkçası bunu.
Tıbbi onkoloji dünyada ve Türkiye'de yeni yeni gelişmekteydi. Ben tıbbi onkolojinin gelişiminin başlangıcına yetiştim.
Tamam diyorsunuz, yani ben bu kafayı bozmayacağım. Daha dik duracağım, daha sağlam duracağım.
O zaman elimizde o imkanlar vardı. Bu imkanlarla çok başarılı işler yapıldı. Hastalarımızın sağlıklarına, yaşam sürelerine katkıda bulunuldu.
Ve her şeyi kaybettiğim gibi geldi bana. Yani hayat sınavını kaybettim.
Büyük bir şok yaşamış olarak geliyorlar. Ondan sonra bütün ömürleri bizimle beraber geçiyor.
Çünkü yaşamak kadar güzel bir şey yok yani dostlarla, arkadaşlarla.
Hastalarımıza her zaman için söylediğim normal hayatlarına dönmeleri, başka sorunlarla, başka dertlerle meşgul olmaları.
Şöyle düşünsünler. Yani bu hastalık benim ecelim değil.
Şimdi teknoloji gelişti, onu kullanan insanlar gelişti. Bilgi bir taraftan gelişiyor ama uğraştığınız düşman denen kanserin zayıf taraflarını tanımaya başladınız.
10 yıl öncesine göre çok çok iyiyiz. 5 yıl öncesine kadar daha daha iyiyiz. 1 yıl öncesine göre de çok iyiyiz. Seneye bundan daha iyi olacağız. Bu kesin.